Millet hükümet kurmadı
Dışarıda duruyor millet.
Depremi unuttular,
Dışarıda çocuklar hep dışarıda.
Dinar dramı Türkiye'yi derinden sarstı. Ard arda gelen depremlerden sonra yine aynı soruyu sorduk. Neden ülkemizde meydana gelen her depremin acıları ve yıkıntıları bu kadar büyük oluyor? Bu çürük binaların sorumlusu kim? Kadir İnanır, Dinar Belediye Başkanı Yaşar Emeksiz'e bu binaların müteahhitlerinin nerede olduğunu sordu.
Bu müteahhit arkadaşlardan hiçbir bir tanesi burada değil.
Böyle gitmez, basında yıkılan binaların sorumlusu olarak ilan edilen eski belediye başkanı Kadri Veziroğlu'nu buldu ve ona kendi döneminde yaptırdığı binaların neden yıkıldığını sordu.
Herkesin belirli oranda sorumluluğu var. O oranda elbette sorumluluk hepimizindir.
Kadri Veziroğlu, yol kesen apartmanı, otogardaki sıra dükkanlarla yoğurtçu pazarının yerle bir olmasını şöyle açıkladı.
Belediyenin yaptığı binalardır bu saydığınız. Ama belediyenin yaptığı hiç yıkılmayan, dimdik ayakta duran bir sürü bina vardır.
Kadri Veziroğlu'na göre Dinar'daki yıkımın bu denli büyük olmasının en önemli nedeni inşaat yapılacak yerlerde zemin etütlerinin yapılmamış olması. Veziroğlu'na göre işin cezai sorumlusu teknik adamlar. Vicdanınız rahat mı sorusuna verdiği yanıtsa oldukça rahat olduğunu gösteriyor.
Bugüne kadar yaptığım tüm kamu görevlerinde hep vicdanım rahat oldu. Bir şeye çok dikkat ettim. Gece yatınca rahat uyumaya.
O kurtarma ekipleri anında Türkiye'ye gelebilseydi Dinar...
3 sefer verdiler işte. O başka bir şey yardım görmedim.
Ama vatandaş yine oy yok diyor.
Vermeyeceksin, oy vermeyeceksin. Kullanmayacaksın doğru.
Yiyeceğin aldın, giyeceğin aldın, her şeyini aldın.
Almadım hiçbir şey. Vallahi beş bir şey.
Vermeyeceğim. Niye? Vermeyeceğim.
Dinarlılar için tek bir umut kapısı var. O da milli piyango bileti. Piyangocu bir gün içinde 70 milyonluk milli piyango bileti sattığını söylüyor.
Artık vatandaş bütün ümidini buna bağladı. Başka çaresi yok.
Belki bize çıkar diyorlar.
Çıkar ümidiyle herkes bir alan, iki alıyor, üç alıyor, dört alıyor, bu şekilde talep fazla.
Hele bir de karanlık bastırınca Dinar'da dondurucu soğuk daha da artıyor. Çadırlarda barınmaya çalışan kimileri hasta, yaşlı, kimileri de küçücük çocuklar sanki lütfen artık bizimle ilgilenin, bizi kurtarın diye haykırıyorlar. Ama duyan yok.
Depremle ilgili yazılarla başlayan klip, yaşamın acı sahnelerini ekrana getiriyor. Klip 3 Nisan 1995 günü meydana gelen Dinar depreminin ardından şehirden arta kalanları ve insanların dramını anlatıyor.
Haksızlık bu kara talih, bitmiyor çilem. Geçmiyor ki karanlığın güneşi görsem,
Deprem yıkıntıları arasında çekilen klipte çaresizlik ve yorgunluk yalnızca görüntülerle değil yazılarla da anlatılıyor.
tutabilirsem gözyaşlarımı karşıma yedirebilsem kendime ben sana diz çöksem,
Umutsuzluk, acı dolu yüzler ve yaşanan bu felaket Doğulu'nun siyah beyaz klibi insanları yardım etmeye çağırıyor.
diz çöksem. İsyan bu haykırış, boşuna seni bana getirmiyor ki ya. Kara bahtım gülmüyor ki, bitmiyor çilem. Her nefeste bir yıl geçer, mevsimler biter. Verebilsem sevgilerimi, seni gülsem, bana dönsen, bedenimi yere sermesen. İsyan bu haykırış, boşuna seni bana getirmiyor ki yaz. Allah'tan hiç korkmasam, gelip sana sarılmaz mıydım yar? İsyan bu haykırış, boşuna gözyaşlarım yetmez ki toprağına. Ağıtlarla, türkülerle anlatırım sevgimi yar sana. İsyan bu haykırış, boşuna seni bana getirmiyor ki yaz. Allah'tan hiç korkmasam, gelip sana sarılmaz mıydım yar? İsyan bu haykırış, Boşuna gözyaşlarım yetmez ki toprağına, ağıtlarla, türkülerle anlatırım sevgimi yar sana. Haksızlık bu kara talih, bitmiyor çile.
Kandilli Rasathanesi'nde düzenlenen Dinar konulu sempozyumda uzmanlar bu doğal afetten ders çıkarmak için tartıştılar.
Hareketlenen fay burada şu şekilde, yani kırmızı ışıkla izlediğiniz fayın.
Ancak bu akademik tartışmalara konu olan Dinar'ın acısı hala dinmedi. Dinar halkı karda, kışta perişanlığı yaşıyor.
Depremden daha büyüğünü bu kış şartlarını yaratacağından korkuyoruz. Kriz masasının kriz çadırından çıkmadığını, kenar mahallelere hiç gelmediğini görüyoruz.
Evet, bilim adamlarımız fay hattını, yapıların dayanıksızlığını ele alırken Dinar'dan bambaşka bir ses yükseliyor.
Rezillik görüyorsunuz. Diyorlar ki zoba verdik, kömür verdik. Açın buyurun çadırları bakın. Nasıl bir zoba vermişler.
Geriye söylenecek tek şey kalıyor. Bu sese kulak verin.
Çelik ailesi son 1,5 aydır devletten yardım olarak yalnızca 1 kilo çay, 2 kilo şeker, 1,5 kilo süt tozu, 1 kilo kuru fasulye, pirinç ve makarna alabilmişler. Ekmeğe para vermiyorlar. İşsiz Ömer Çelik'e nasıl geçindiklerini soruyoruz.
İki hayat kurtardığım için o vatandaşlar bana bir miktar para verdi. Ben o şu anda bana verilen miktar 16 milyon lira. 16 milyon lira 1,5 aydır yiyip içiyorum.
Daha sonra başka bir çadıra ve başka bir aileye konuk oluyoruz. Şeref Başkaya eşiyle birlikte 2 aydır bu çadırda yaşıyor. O emniyet müdürlüğünde.